Ötür bülbüller güzel, bağımda güller güzel, ötür bülbüller güzel. Bu ana vətənimdə ömürlər günlər güzel, ömürlər günlər güzel. Bu ana vətənimdə ömürlər günlər güzel, ömürlər günlər güzel. Yarım gelir asta asta, elde çiçek deste deste, gelir keçer beni görmez, gedib durum yolun üstə. Yarım gelir asta asta, elde çiçek deste deste, gelir keçer beni görmez, gedib durum.
Ora var tabii. Aha. Aha, ipi salla bir. Bak bu başka mesele. Yoksa yukarı çıkardım. Bu güzel. Bak götür. Kəsir o. Ha, güzel.
Onlar et mi, ciğer mi?
Bunlar ət tikə.
Sen hiç Adana yedin mi Rauf abi? Adana dürüm.
Adana dürüm yedim yedim.
Aha da işte.
Aynı bu mu? Adana dürüm.
Aha da. Ne eti bu? Kuzu mu?
Yox.
İçinde kuzu bir de
Dana mı?
Yox, quzu, quzu.
mal eti.
Quzu mal əti.
Hı.
Biraz da soğan.
Quyruq.
Kuyruk.
Karıştırdınız.
Evet.
Duz istiot soğan.
Kuzu üstü soğan.
İşte bahçeli evin o güzelliği bu abi.
Aynen.
Evet. Sən sən dilən qoyma. Dinmirsin, biraz bunu qızdırım sonra qoyma.
Davay da.
Sən sən oraya qoy ora.
Ya burada yaxşı da bura.
O bir dənə kisin qurtarsın. Sonra sən gəlir bunu.
Toktum, acıktım ha.
Acıktın mı?
<laughs> Toktum.
Süper.
Bura bir de burada var ya hazır.
Yo, yukarı deriz hep beraber. <laughs> Sağ ol.
Hadi.
Çıkalım.
Ay sen oyuncusun sen. Seni maşallah. Yakşı sen. Yakşı sen he. Gel sen benimle gez hadi. Ya çok oyuncu lan bu. <laughs> Gel buraya gel. Buraya gel. Ha bak şu nasıl sevdiriyor kendini. Tamam ver kızım. Gel gezelim biraz gel. Gel. Gel gezelim biraz. Heh, heh. Arkadaşlar selamlar. Bunu da yolda gördüm. <laughs> Gel gel. Yolda gördüm, biraz dolaşalım. Ben Şüvelan adlı bir köydeyim. Şimdi birkaç bir şey söyleyeyim, videoya öyle başlayayım. Bu arada papak aldım. Artık bir papağım var, bir berem var. Normalde Türkiye'ye dönecektim ben canlar. Türkiye'ye dönüş yapacaktım. Havalar soğudu diye yazın gelecektim. Yazın yine gelirim inşallah ama Türkiye'ye dönmekten vazgeçtim. Yani buranın, Azerbaycan'ın gezmediğim bölgelerini, gezmediğim yerlerini, hatta daha önce gittiğim, sizin izlediğiniz şehirlere tekrar gidip oranın başka köylerine gitmeyi, köylere gitmeyi tercih edeceğim. Yağmur yağmasın yeterli, soğuğa dayanırız, Karadeniz çocuğuyuz. Kara dayanırız, problem yok ama yağmurda video çekmek sıkıntı oluyor kamera açısından, mikrofon açısından. Gerisi önemli değil. Çok güzel gezeceğiz. Dünkü görüntüler de Rauf abinin ortaokul arkadaşları bir araya gelmişler. Ben bir süredir Bakü'deyim. Bakü'de dinleniyorum. Video çekmedim bir süre. Bir hafta falan video çekmedim. Dinlendim, yattım. Onlarla vakit geçirdim. Çocuklarla vakit geçirdim. Dün onların şeyiydi işte. Rauf abinin ortaokul arkadaşlarının buluştuğu bir parti gibi bir şeydi. Rauf abilerde parti oldu. Buradayım. Şüvelan'ı gezeceğiz. Evinde kaldığım aileyle vakit geçiririz. Çok güzel bir bölge Şüvelan. Yani bu taraf sahile yakın. Benim kaldığım yer köy diye geçiyor sanırsam Şüvelan, yanlış bilmiyorsam. Kasaba yazıyor ama yok, köy bence. Köy diye geçiyor. Gel gel, utanma, gel, korkma. Bu videoda çok güzel bir Şüvelan, Azerbaycan'ın bir köyünü izleyeceğiz. Bir köyde yaşayan bir aileyi göreceğiz hep beraber. Hadi.
Abla sağ ol. Tavuk da bunları.
Hə, əti də var, sümüyü də var.
Et de var, tavuk da.
Hə.
Sağ ol, yorulma, Allah razı olsun. Vereyim de geleyim. Benimki hayvan o kadar aç ki, o kadar aç ki kedi maması yiyordu. Buldu bir poşetiyle. Dünden kalan kemikler, etler. Kemik çok az var da et, tavuk falan vardı. Kemik de var herhalde gerçi, göremiyorum. Onları vereceğim. O kadar aç ki, o kadar aç ki kedi maması falan yiyordu ya. İçim gitti, yürüdüm. Geri geldim eve. İnşallah bulurum hayvan, inşallah gitmemiştir. Aha da buldum. Bir saattir onu arıyorum. Bir saattir. Gel oğlum, gel kızım. Hepsi senin. Hepsi senin, hepsi. Bak, bunu gösteri için, reklam için yapmıyorum. Sokak hayvanları o kadar fazla ki. Azerbaycan'da çok görmedim ama Türkiye'de inanılmaz fazla var. Ya bu hayvanları alıp ben birilerine ulaşabildiğim için söylüyorum ha. Kısırlaştırıp aldığımız yere bıraksak bak bu hayvanlar üremeyecek. Sokak hayvanları denen bir şey kalmayacak zamanla. Yok ama yapamıyoruz yani. Biz hayvan bakamıyoruz biz ya. Ben Azerbaycan'da çok görmedim. Bak tekrarlıyorum. Azerbaycan'da sokak hayvanı çok görmedim. Var yok bilmiyorum. Ama Türkiye'de çok fazla var. Çok ama çok fazla var. Masumcan, evinizde kalan yemekleri, yani evinizde ne kalıyorsa verin bu hayvanlara. Ya plastik poşet yiyor bu hayvanlar sokakta ya. Plastik poşet. Heh. Güzelim benim, aferin. Bir kerelik doydu ama bu hayvan. Yani ne yapayım ki?
Qalma şitləri var mı bunların? Neçə metrlik keçəcəksən?
Ne yapıyorlar mama orada ya?
Bu mənim ablamın evi. Ben təlimat verirəm. Bunlar tikirlər.
He.
Özüm bakaram hər işə. Özüm çıxaram, bakaram.
Her şey sende. Bu bahçe size ait değil mi? Bura kimin evi ora?
Aha, bu anne. O da bir ablamındır.
Bir ablanın ama kimse yok şimdi değil mi?
Yox, hələ qurtarmayıb ya, yarımçıq.
He.
İçi. Buranı ben yaptım. Ben hamısına baktım. Ustalar işləyir. Ben özüm qabağı yox ya.
He.
Bu oraları hepsini özüm başlarını durdum.
Maşallah.
Yaptırdım onlara. Aha. <clears throat>
Maşallah ya. Hem ana hem babasın ha. Benim yapamayacağım şeyleri yapıyorsun ya. Ya demin o öyle bir merdivenden çıktın ki mama.
Öyle.
<laughs>
Hə, düz.
Kaç çocuk var sende?
Ha, benim də 3 çocuk var ya.
Ben seni tanıyorum ama arkadaşlarıma tanıtmak için seni çekiyorum ha.
Çok sağ ol.
3 çocuk var.
3 çocuk var ya.
Bir Rauf abi, bir erkek, iki kız var.
Aha. Aha, iki kız.
Hepsi seninle yaşıyor.
Bəli, mənim yaşayır.
4 tane torun var.
4 tane torunum.
4 tane daha torun.
4 tane torunum var. Oğlumun 3 tane kızım.
3 kız, 3 kız var. Bir de abla var.
Ha.
Ne adını unuttum. Gelin adını.
O gəlinimdir mənim. Hə, o da bir kızımdır.
Gelin kızın da abla.
Kızım ya, 3 kızım var.
Bir de iki oğlum. Ben de bir oğlum.
2 oğlum.
<laughs>
<laughs> Ben gəl onda başlayaq. Benim 2 oğlum var. Ha, 2 mama qurban var. Biri Raufdur, biri Uğurdur. <laughs> Biri də şeydir, Sevdadır. 3 oğlum var.
Sevda. Heh, Sevda olan mı?
3 oğlum var. Aha, 3 oğlum var, 2 kızım. Rəhimə xanım, biri İradə.
İrade.
Hə, mənim ilk nəvəm, məni nənə eləyən nəvəm.
İlk torunun.
Sadət. Hə, ilk torunum Sadət xanım. Məni nəvə eləyən, nənə eləyən.
Sen Saadet mi diyorsun ona?
Aha, Sadət nəvəmdir mənim. Gözəl addır, Səadət, gözəl addır. Seda.
Seda.
<laughs> Seda. O mənim gözəl torunumdur, ağıllı torunumdur.
O da ufak kızın.
Hə. O da mənim ufaq qızım. O mənim sağ əlim ya.
Rahime. Sağ kolu.
Aha, sağ qolum. Onsuz mənim bir günüm olmasın.
Sağ.
Gerçekleştiriyorum ben. Ben onu ərə zada verməm ya. <laughs>
Çok yakşı yerde yaşıyorsunuz ama mama.
Hə.
Ben çok sevdim sizin köyü.
Gözə çox təmiz havası var. Həqiqətən də.
Şüvelan'ın ha. Bir de denize de yakın şimdi.
Bax, bayıra çıxırkən ağzını açıb nəfəs ala bilərsən. Cigərlərinə təmiz hava girir. Amma başqa kəndlərdə ağzını açıb dərindən nəfəs alamazsan. Ağzın toz dolar, mikrob dolar, hər şey dolar.
Bura köy diye geçiyor değil mi mama?
Bura kasaba, kasaba.
Kasaba mı? Kasaba diye geçiyor.
Hı, kasaba.
Şüvelan kasabası.
Hı, kasaba. Hı.
Şüvelan köyü. Denizde yaşı, denize de ineceğiz. Sahile ineceğiz.
Aha, gedək.
Oh, yakşı.
O dəniz o tərəfdə. Elə hər tərəfə dənizdən hava gəlir, o yetər ya, cigərlərə yetər.
Çok güzel ama gerçekten ama. Tam siz uçta ama Şüvelan böyle kartalın haritanın uçlarında böyle.
Həqiqətən ağ cigərlərin dərmanı. Hı. Çox gözəl bir yer, həqiqətən də çox gözəl bir yer.
Güzel yerde yaşıyorsunuz. Vallahi billahi.
Təmiz havası nəyə deyirsən dəyər. Bir balaca evin olsun, daxman olsun, amma elə burada olsun.
Değil mi?
Hə, valla dəyər. Yəni yaşamağa dəyər burada. Çox gözəldir, çox gözəl.
Ben çok güzel ama. Ben çok sevdim. Sizin bu bölgeleri gerçekten çok sevdim ya.
Mən də sevdim. İndi bax ablalarımın neçə zaman deyirəm, gəl tək, gəl tək. İndi bu qurtarır, o indi başlayır. O da inşallah bitirərik onda evini. Bir də burada, bax bu evdə bir həyət bir başqa ablamındır.
Bu bölge.
Bax burası. Hı-hı.
Oraya da dikilecek mi ev?
Hə, Mehriban, hə, burada bir dənə tikdirəcəm. Oranı damını vurum. Damını vurdurandan sonra buradan başlayaram.
Ha, Ondan sonra orası başlayacak.
Hə, bura başlayaram. Aha.
Dört bacı, dört kardeş bir yerde olacaksınız he. Ay maşallah.
Aha, aha. Annem öyle arzulamış. Aha. Bura annemdən babama, babamdan anneme qalmış, dədəmdən. Dədəmdən anneme qalmış, annem də bizə vermiş.
Size, senden çocuklara.
Hə. Bəndən də çocuklarıma.
Allah uzun ömürler versin var ya sana.
Sağ ol, çox sağ ol. Yəni ki, bu dünya malıdır. Dünya malı dünyada qalar. Biz onlarda keçici olaraq yaşarız. Bizdən çocuklarımıza, çocuklarımıza, nəvələrimizə yaşarız. Yəni heç kim deyə bilməz ki, bu ev benim. Benim adlı bir şey yok ya. Hepsi Allaha məxsus. Biz sadəcə burada keçici olaraq yaşarız. Amma öyle yaşamalıyıq ki, bizdən sonra bizi xatırlayan xoş xatırlasınlar.
İnsan ölüp gider ama adı kalır, itibarı kalır.
Ha, işi qalar.
Heh.
Hı-hı. Yəni ki, bax bunu annem yaptı.
Ağzına sağlık.
Yəni mən öləndə desə, hə, bax bunu mənim ablam yaptı benim üçün. Ben oturdum, yəni amma ablam yaptı desinlər. Yəni ki, məndən sonra bir xoş bir şey qalsın. Yəni insan öyle eləməlidir. Pislik eləmək asandır. Amma yaxşılıq eləmək çox çətindir. Bir də pisliyə qarşı yaxşı olmaq çox çətindir. Bir insan hər dəfə gəlir o insana ancaq kötü sözlər deyər, amma o elə ona hələ deyər sən yaxşısan, sən yaxşısan. Öyle olmaq çox çətindir ya bu zamanda.
Evet.
Hə, öyle insan oldun, hər şeyinə dəyər.
Maşallah. Ben bayağıdır da sizde kalıyorum, gidiyorum, ediyorum. Maşallah. Sen evin her şeyisin ha. Her şeyi sensin.
Ya ben
Her şeyisin. Sen Allah korusun. Allah uzun ömürler versin.
iltifat edirsən, yox.
Aman biri sana bir şey sormadan bir şey yapmıyor. Yapamıyor. Yapamıyor.
<laughs> Ben evde olmadım gözüm bir tane bayaq çekici tapa bilmədilər.
<laughs> Maşallah.
<laughs>
Her yerdesin ya. Sende bu yaştaki enerji bende yok. Şu an yok. Aramızda 30 sene var ha.
Var.
30 sene var aramızda.
Var, var.
Maşallah. Allah nazarlardan saklasın.
Sağ ol, amin Allah.
İnşallah senin yaşına geldiğimde ben de senin kadar hareketli olurum.
Olursun, olursun inşallah. Sən cavansan, cavanlar istər çox gəzsinlər, görsünlər.
İnşallah.
Amma ben də sənin yaşında olanda çox gedirdim, görürdüm, amma heç vaxt işimdən də qalmazdım ya.
Kalmaz mı?
Ha, mənim evim, öz işim həmişə mənə baxardı. Yəni özüm hər şey eləmək istəyərdim.
İnşallah. Maşallah. Ağzına sağlık.
Amma şükür, şükür.
Yerim seni.
Şükür. İndi qızımın da evini qurtaracağam.
Yerim seni.
Tamam, Allah eləməsin.
Bak burada yaşıyorum ama. Ben de burada kalıyorum bayağıdır. Bu evdeyiz. Şüvelan'da. Orada kızının evi. Karşı tarafta kızının evi yapılıyor şuraya da.
O da qızım evi, ha. Onu da yaptırmışım, içi qalıb ya.
Orada kızı yapılıyor.
Biraz, hə, içi yarısı.
İçi kaldı sadece. He.
Onu da qurtarıram inşallah.
İnşallah. Sen yaparsın.
Hə, dün də burada nədir o, nəvəmə, torunuma, hə, burada şey eləmişdim, ad günü elədim.
Parti vardı da torununa.
Hə.
At günün
Ad günü
dünkü parti.
parti. Həm sünnəti, həm ad, hə, Cahan'ın ad günü.
Rafael'in sünneti mi? Cihan'ın da adı. Cihan'ın da doğum günü. Hepsi bir arada.
Doğum günü, ha. Hə. O yüzden hələ biraz görürsən evdə biraz şeylər qalıb yerini görməyib. İndi mən onları yığışdırım.
<laughs> Bir şey olmaz.
<laughs> Sonra rahatlaram. <laughs> Ortalıqda qalıb ya.
Eline kolay gelsin. Eline sağlık.
Can. Allah sənə kömək olsun.
Sağ ol mama.
Hə. Nə deyim? Urvin, ha, bu dəqiqə.
İndi biri qatı, biri kömək eləmiş. Sonra belə sıraya düzüldük. Ben ona, o ona, o ona, o ona. Taşıdıq, qurtardıq ya. Elə rahat oldu ki.
Hemen bitti.
Ha, heç kim də yorulmadı.
Hemen biter öyle hemen.
Aha. Tez də bitirdik işi. Böyle çok rahat. Benim ablalarımın parası var ya, Allah'ın bakları yoktu.
Ha, paraları var, vakitleri yok.
<laughs> Vakitleri yok da. Ben de burada yaşıyorum diye ben onlara yardım ederim.
Kömek eldi.
Ha? Onlar paralarını gönderirler, ben de onlar için xırda xırda tikirəm. <laughs> Tikdirirəm daha doğrusu.
Ne güzel ya. Kardeş
Ha.
Bir də mənim evimi tikmir.
kardeşe yardım edecekti.
Ha, ama paralarını veriyorlar.
Bak ne diyor. Bir tek diyor kızının evini dikmiyor.
Bir dənə mənim evimi tikmir.
Yok, kızımın evini kurtarmışam ya, tikdir o bak ya, gör nə boydan maşallah.
Ama bitmiş ama doğru diyor.
Ha, bitmiş, içi kalmış.
Şuraya bak. İçi kaldı.
Ha, o da olar ya. O da olar.
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş. O da olur. Aha. Ama bacılarım parasını veriyorlar. Ama vakları yok. Şəhərdə olurlar onlar.
Can, can, can.
Hı.
Can.
<laughs> Yardım elimi uzadıram əldən.
Gəl.
<laughs>
Anne yüreği.
Orada anne yüreği demir, qardaş yüreği.
Kardeş yüreği, kardeş yüreği.
Bacı yüreği,
Qardaş,
Kardeş, bacı
bacı yüreği,
qardaş.
yüreği.
bacı.
Bacı yüreği. Bilirsən, mənim var qoyularım yayda gələndə hamımız burada kalabalık olaq.
Bacı. Ne salavat seviyor.
Kalabalık olaq, hamımız yaşayaq burada yayda. Onlar yaydan yaya gələrlər. Onların özlərinin evləri var.
Allah canı sağ.
Amma mən yay qış burada yaşaram.
Yaz kış buradasın sen yani.
Ha, buradayım ya. Buranın soyuğu çox.
Şu anda da kış zaten.
Kışı çox soyuq.
Ocak ayındayız.
Kışı çox soyuq. Kışı çox soyuq burada. Çox çox soyuq.
Yəni.
Aha. Ha, gedin, sizə də yaxşı yol, gedin dinlənin.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Soyuqdur.
Denize gidiyor.
Hı. Gedin, gedin
Babam niyə
Geleceğiz akşam.
dənizə.
qoymadın?
Ne yiyeceğiz akşam?
Nə istərsən yapım sənə.
Sen ne yaparsan yerim ben.
Oldu.
Heh.
Sürpriz onda.
<laughs>
Hı.
Güle güle.
Güle güle.
Elimin içinden, elimin içine tökürüm ben. Vay yerim.
Sahile iniyoruz şimdi de böyle ara bir yoldan. Kısa yol varmış, benim haberim yok. Uzun uzun yoldan gidiyordum ben hep. Şöyle ufacık ara bir yoldan geçtik bayağı. Gidiyoruz. Aha, kaktüs.
Bundan bulvarda var ya.
Efendim.
Abi.
Məhəllədir.
Ne mahallesi?
Bəxt Üzüyü filminin çəkildiyi məhəllə.
Ne film düzü?
Bəxt Üzüyü.
Azərbaycanın qədim.
Ən belə köhnə kinolarımızdan biridir.
Eski filmlerinizden biridir.
Bəxt Üzüyü filminin çəkildiyi məhəllədir.
Mahalle burası.
Bizim həyət var ha. Bizim həyət də həmin həyətdir.
He. He, ben izlemedim de izleyen Azerbaycanlı arkadaşlar bilir. Burada şey mi? Su gelip dolduruyorsunuz değil mi evlere suyu?
Bizdə şirin su olmayıb ki, bizdə binəyə qədimdən elə quyu suyu olub.
Kuyu suyu var.
Hamının quyusu var. Amma belə deyim ki, cot su deyil də, içmək olur. Sonradan çəkiblər şirin suyu. Kimin imkanı var, evinə çəkir. Kimin imkanı yoxdur, gedib doldurur.
İmkanı yok, gelip doldurur. Anladım.
Bir yaxşı mən çox istəmirsən.
Başla evdəki
O geldi.
Korktun mu Reyme?
Ay, ayaq görək, gəl görək. Ayaqdan qorxmayan
Flora Mama'nın kızları ve torunu.
Mandalin gözüme gel.
Sahile geldik, sahile. Ulan aynı Karadeniz ya. Gerçi kış mevsiminde ne bekliyorsam. Ama şu an sanki Samsun'un sahilindeyim yani. Bizim de kışın sahilimiz böyle olur. Su çekilmiş bir de baksanıza. Burası Şüvelan'ın sahili. Şurada oteller falan da var. Yani benim yanlış görmediysem oteller vesaire var. Yazları burayı şey yapıyorlarmış. Tatile veriyorlarmış. O pansiyon gibi düşün. İnsanlar kendi evlerini de kiraya veriyormuş yazları. Buraya bayağı gelen oluyormuş. Hatta şurada Luna Park var ya. Aqua Park var. Luna Park demişim. Şurada Aqua Park var. Görüyorum kaydırakları ben. Şurada bir fener var. Oh, Hazar Denizi'nin kıyısındayız. Çayımız da var, semaverimiz de var. Çay içeceğiz. Ama burası yazın güzel olur. Belli yani. Bak kamalyalar falan var. Reyme gel de bir şarkı söyle hadi.
Gerçekten. Orası Afrika. Burada.
Qala sən halleyib. Telefon qoy cibə. Amma hardasan? Yoxdur.
Allah'ım işte.
Bu fikri başımdan ata bilmirəm. Fikrimdən gecələr yata bilmirəm. Bu fikri başımdan ata bilmirəm. Neyləyim ki sənə çata bilmirəm. Neyləyim ki sənə çata bilmirəm. Ayrılık, ayrılık, aman ayrılık. Hər bir dərddən olan aman ayrılık.
İndi mən sənə xingal bişirirəm.
Buna bax.
Bu soğanı xırda-xırda doğrayacağıq, uzun, nazik.
Soya.
Yox, indi, şimdi. Hə, indi, sonra yox, indi. İndi doğrayacağam, yığacağam.
Sən onu pişirirsən.
Hı. Sonra onu pişirirəm. Nənənin balasısan sən.
Hə.
Nənənin canısan.
Bana bir şokolat kurban. Tamam.
Hı. Ne orada qabın içində, qırmızı qabın içində. Əti qovuracağam qəşəng yağda. Sonra, hə, fərq eləməz.
Ya.
Əlimin altında yağ varsa, amma şit yağını dadlı olur, amma fərq eləməz. Bax, bayaqları biraz vurdum. Qarğıdalı yağı biraz vurdum ki, ət yapışmasın tavanın dibinə. Amma bunu biz şit yağında bişirərik. Bir də buna mən qoyunun quyruğunu vururam. Qoyunun quyruğunu vururam, o əridirəm onun içində ki, ət ləzzətli olur. Mal ətinə quyruq vuranda çox ləzzətli olur qiyməsi. Qıymə çox dadlı olur onda. Yəni biz bunu şit yağında eləyirik, amma dibinə mən hökmən qarğıdalı yağına vururam ki, tavaya ət yapışmasın qovrulanda.
Uje bax görürsən dərədən dayanır uje. Artıq uje hazır olur. Yəni düzənlənir bax. Xəngəli un götürdük gəlinimlə. Gəlinim qəşəng onu yoğurdu. Gəlinim mənim gözəl yoğurur. Hə, sonra onu yaydıq. Yaydıq, sonra peltəni sacda. Sac nerede? Hara qoyduq? Ha. İndi gətirər sacı göstərim. Sacın üstə qoyduq, sacın üstə pörtdük onu. Bu cürlə pörtdük, bax bu cür. Pörtdük, sonra doğradıq, yığdıq. Sonra. Bu indi şimdi də ətini hazırlayıram. Hı. Ətinə duzunu, istiotunu vurduq. Şit yağını vurduq, əridirik içində. Qəşəng indi bu şit yağında qəşəngcənə qovrulacaq. Soğanı da eləcə. Biraz qarğıdalı yağı vururam dibinə yapışmasın. Sonra onu qovururam. Xingal Əmircanların ən sevdiyi yeməkdir. Xingaldır, düşbərədir. Biz düşbərəni hamı düşbərə bişirər. Amma bizdə adətlə vineyqətində biz düşbərəni çox xırda bişirərik, çox xırda. Hərdən deyirlər ki, o gəlin ki, düşbərəni 40 dənə düşbərəsi bir qaşığa yerləşməsə, o qız ərə gedənməz, o gəlin gəlin deyil. Adətlə deyilirdi. Çox xırda bükərdik düşbərəni. Hə. Yəni ki, heç olmasa bir 10 dənə düşbərə bir qaşığa yerləşirdi, amma əslində öyle deyildi o vaxt. Yəni xingal da elənçinə biz xingalı pörtərik. Bişirərik və bu sacdan sonra onu qəşəng pörtərik, sonra doğrayarıq, yığarıq. Yəni pişməmiş halda qoymarıq. Bu onun sacıdır.
Kalbimin acı yanında.
Al, 833 manat. Bu da 300 manat ödəniş. Bu da irşad. Axırıncı ay gəldi 112 manat.
Ama seni çok seviyor.
112 manat aldım gəlin ayağı.
Hə.
Sən xingalın suyunu qoyduq, duzunu yaxşı eləyirik. Bax bu həmin bu xingallarımızı atırıq bu suya. Hə, böyle atırıq. Hə, atdıq belə. Orada qaynama, su qaynaya qaynaya atırıq ki, xəşil olmasın.
Ata. Ata de ata. Ata de ata.
Saldı zeka veriyor.
Bax, o çəkirsən. Sən yeməyimizi də çək ya.
Sonra tökdüm aş süzənə, aş süzəndən də qablara. Ət qoyum. Sən soğan sevərsən? Bu əti koydum kıymasını. Bax, bu dənədən oldu, gördün mü? Dənə-dənə kişmiş kimi. Qıpqırmızı. Bunu çəkirəm. Sevən soğan qoyar, sevməyən soğan qoymaz. Amma bizim uşaqlarımız soğan sevirlər deyə mən soğan da qoyuram. Xoşlayırlar yəni soğanı. Hə, bunu yağı ilə bərabər qoyuram, bax belə. Beləncinə. Beləncinə tökürəm, süzürəm. Çox gözəl olur. Çox dadlı olur. Yağda, yəni ki, onun yağı o həmin xəmiri yumşaldır. Yağı olmasa o xingal dadı olmaz. Hə, hərəyə biri ya.
Bu benimdi.
Biri ya.
Hansını istərsən götür.
Həriyə biri ya.
Yoğurt sarımsaklı he.
Ha, yoğurt sarımsaqlı da var, sarımsaqsız da var.
Var, sarımsaqlı.
Hansını sevərsən ondan çək.
Ama sarımsaqlı daha güzel.
Karıştıracağım hepsini.
Ha, su qurtardı ya da qızım.
Başımdan ata bilmirəm. Fikrimdən gecələr yata bilmirəm. Bu fikri başımdan ata bilmirəm.